İbrahim Yılmaz, Samsun e, Vezirköprülüyüm. Vezirköprü ilçesindenim. İşte yıllar önce Erzurum'a öğrenci olarak geldik. Bu arada Erzurum'da Arapça öğretildiğini duyduk. Medrese tipi camilerde, mescitlerde. E, sesim geliyor değil mi? Alo.
Evet hocam, sesinizi rahatlıkla duyabiliyorum.
Ha, tamam. Bu klasik Arapçayı işte ilk hazırlıktan sonraki senede başladık. Dört yıl. İşte eski usul, bina maksud izi derken daha sonra İshar Kafiye, Molla Cami ve usulü fıkıhtan bir takım İbn Melek falan okuduk. Haft, tabii bu arada yani Arapçamız e, pek çok gayret göstermeme rağmen veya göstermemize rağmen üç dört arkadaştık. İstediğimiz noktaya gelememişti. Ne zaman ki Nesefi tefsirini okuduk hocayla beraber, işte o zaman belli bir noktaya geldiğini gördük. Artık klasik ifadeleri iyi anlıyorduk. Tabi bu arada e, fakülteye öğrencilikten sonra bir yıl sonra yaklaşık olarak İlahiyat Fakültesine Arap Dili ve Belagatı ve o zaman edebiyatıydı galiba ismi, araştırma görevlisi olarak girdik. Yüksek lisans yapmaya başladık. Fakat Arapçamızın yani yıllarca emek vermemize rağmen çok zayıf olduğunu gördük. Çünkü metin çözmede, onları bir de uygun bir şekilde çeviride zorlandık. İşte bu şekilde bir takım çalışmalar da yaptık. Benim e, doktora tezim Arap panayırları ve bunların dil ve edebiyat üzerindeki etkisi, yani Esvakul Arabiye ve Devruha fi Tatviril Luga el Arabiye ve Edebiha şeklinde. Bu çalışmalarımızı yaptık. Bu çalışmaları yaptık. Yine de yani modern metinler üzerinde hakimiyet veya konuşma tarzı üzerinde her zaman bir eziklik duydum. Bu arada Ürdün'e gittim. doksan yedi senesinde. Orada bir takım hocalarla görüştük. Hocamızın biri bana aynen şu cümleyi kullandı. Üstaz İbrahim ente leste mütemekkinen minel luga el arabiyye dedi. Çünkü bir takım kullanımlarda ciddi hatalar yapıyorduk. Bu arada ben onlardan duyduğumu ve onlarla yaptığım konuşmayı, konuşmayı seven, gezmeyi seven hepimizin olduğu gibi Okumayı da seven bir insandım ama Arapların içerisindeyken Ürdün'de, Filistin'de, Arapların içerisindeyken Araplarla vakit geçirmeyi e, çok sevdim, onlarla konuşmayı. Her kelimenin onların kullandığı şeklinde, şekilde muhafaza etmeye çalıştım. İşte e, her kelimenin bende bir hatırası oluştu. Daha sonra tabii doçentlik, profesörlük ve her türlü metini okuma, anlama ve yorumlama noktasına doğru geldik. Bu dersimizde, hani ben sizin görüşlerinizi de şöyle kendinizi tanıtma olarak değil de Merve Hanım dediği gibi ama bir takım sorularınız da olabilir. Yeni metin, yaşayan Arapça ve yaşayan Arapça ile ilgili her türlü parça. Yani tarihi olabilir, sosyal olabilir, kültürel olabilir, bilimsel olabilir, pozitif ilimlerle ilgili olabilir, ilahiyatla veya diğer dil ilimleriyle, dinlerle ilgili olabilir. Her türlü parçadan seçme, her hafta bir parçayı, ister bunu siz seçebiliyorsunuz derste. Hocam şu parçayı okuyabilir miyiz diye dersten tabii önce eğer Merve Hanım vasıtasıyla olursa daha iyi olur. Ona iletebilirsiniz. Bu parçayı güzelce okuma ve doğru bir şekilde bu parçayla ilgili kelimeler zihnimizden nasıl kalır, hangi kelimeleri veya cümle yapılarını Araplar günümüzde kullanıyorlar hem yazı dilinde hem konuşma dilinde. Biz bunu nasıl bir şekilde ifade edebiliriz? Kitaba giren bilgiler biliyorsunuz hızlı bir şekilde eskiyen bilgiler. Yani kelime kullanımı değişiyor. Yani kelimeler de sizin bildiğiniz şeyler bunlar. İnsan gibi doğuyor, büyüyor, gelişiyor. Zamanla ölen kelimeler var. Manasını değiştiren başka bir kalıba giren kelimeler var. Her kelimeye önem vermeyi ve anlamayı, cümleyi, daha sonra bunları da ifade edecek noktaya gelmeyi ben kendime şey edindim. Yani gerçekten bir kompleksim vardı. Bu kompleks tabii yıllar sonra eridi. Aynı yıllar sonra Ürdün'e gittim. Bir kongre vardı yine. Kongrede aynı hocaya rastladım. Güldüm tabii o söylediği söz. Leste mütemekkinen minel lugal arabiyye dedi. Dedi ki bu Arapça tamam ama dedi İngilizce'de yine sıkıntılarım var dedi. Ben seni takip ediyorum uzaktan dedi. Daha sonra öğrendim ki benim gönderdiğim bildiriyi aynı üniversitede önce İngilizcesini kendisi okumuş. Tabii kendisi İngilizce Arapça çevirmen öğretim üyesiydi çeviri olarak. Onlar da tabii ki bizde biz, bize bir dil öğretimi var ama bu dil öğretimini gerçekten çok Ürdün bu konuda daha iyi duruyor. Daha planlı programlı bir şekilde yürütüyorlar. Kelimeler üzerinde hangi kelimeye hangi karşılık? Mesela ben Türkiye'de Arapçanın iyi bir seviyede öğretilmemesinin en büyük problemlerinden biri gerçekten biz Arapça bir kelimeye Türkçe oturmuş bir karşılık. Bilim dilindeyse bilim, sosyal alandaysa sosyal alanda tam karşılığı bulamıyoruz. Herkes kendi istediği bir şekilde anladığı için kelimelerin manası zihnimizde kalmıyor. Aslında Arapça, İngilizce mukayesesiyle daha iyi öğretici, öğretileceğini düşünüyorum. Şiir okumayı düşünüyorum bu derste. Mesela bir Nizar'ın Belkıs şiirini baştan sona okuyabiliriz. Mahmud Derviş'in bir takım şiirlerini veya mektuplarını okuyabiliriz. Yani çok güzel edebi mektup, mektuplar var. Yine Nizar'ın mektuplarını okuyabiliriz. Böyle modern Arapçaya daha, yani önünüze gelen metin veya duyduğunuz şeyi anlayabilecek, okuyabilecek, hiç yüzünüz kızarmadan. Şimdi bizde oluyor mesela, bir hocaya bir şey dedim, diyor ki gözlüğüm yok. Yani çünkü eğer doğru okuma, mesela hareke noktasını ben vazgeçtim. Ne hareke sorarım? Kelimeleri öğrenciler zamanla iyi yerleşir. Burada devamlı okuduğumuz arkadaş gruplarımız oluyor zaman zaman. Aynen bu derste yapacağımız gibi onlar bir metin getirebiliyor. Haftada iki gün, üç gün. Veya ben bir metin koyabiliyorum. Bunu okuyorum. Mesela bunu okuyup da girenlerden Y D S'de falan çok başarılı not alan, giren herkes aslında iyi not aldı. Çünkü değişik metinleri okumak dil hakimiyetini güçlendiriyor. Yani tek bir noktadan değil de. Türkiye'de İngilizce'de de aynı problem var. Mesela tarihi bir adam bir konuşma yapsa, en iyi İngiliz çevirmenini getirseniz üniversitelerde, tarihi alanında hiç okuma yapmamışsa veya kelimelere sahip değilse bunu çeviride yanlışlıklar yapıyor. Bunları yaşadık. Yani genel anlamda dile bir hakimiyet ve her alanda da belli bir oranda e, uzman nokta derecesinde olmamız gerekiyor. Evet, eğer şimdi sizin bir şeyiniz varsa mesela haftaya işte derslerimiz başladığı zaman bayramdan sonra mesela böyle bir şiir ile, tabi buna ben biraz da edebiyat birikimini de katıyorum içine. Çünkü ben Arap şiirini aruzu üzerinde kitabım var. Şiir çevirisi çok yaptım. İmam-ı Şafii'nin şiirleri üzerinde de durdum. Yani bu size böyle hiç zorlanmadan belli bir noktaya getireceğine inanıyorum. Eğer söz almak isteyen veya soru soracak olan varsa sorabilir. Dersimizin içeriğiyle ilgili. Yani ders siyasi olabilir parçalar, ekonomik olabilir, tarihi olabilir, kültürel olabilir, coğrafi olabilir, savaşlarla ilgili olabilir. Bunları seçtikçe zaten günlük bazı takip ettiğim siteler var. Asla bir metni önceden okuyup öğrencime getirmem.
Çünkü o heyecanı duyamıyorum okurken. Yeni bir metin okumayı, yeni heyecanla okumayı ve herkesin katılımıyla okumayı ve çevirmeyi veya bununla ilgili cümle yapısı üzerinde durmayı seviyorum. Mesela bu ilk cümleyi oku, okuyabiliriz. Evet. Evet. Ukrayna tetehattaru. Ne demek tetehattaru? Tehattara yetehattaru. Hazırlanmak değil mi? Hazırlanıyor. Li merhaletin sabetin, zor bir merhaleye, aşamaya doğru hazırlanıyor. Minel harbi, harbin, harpten zor bir döneme doğru hazırlık veya hazırlanıyor. Evet. Ve testeb'idu et tabiye. Mesela et tabiye kelimesi geçti. Tabiye ne olarak görmemiz lazım? Evet, bir seferberlik olarak görüyoruz. Evet. Diğer bir kelimemiz var. Gasriye. Zorlayıcı bir seferberlik ve uzak görüyor kadınlar için. Evet, bu metni daha okudukça, metnin daha anlamını aşağı doğru alabilir miyiz bu metni? Evet, bilmediğimiz kelimeler tabiye var. Gasriye kelimesi var. Şu testeb'idu zannediyorum. İsteb'ade yesteb'idu. Bu kelimeyi uzak görmek, uzak bulmak olarak alıyoruz. Ama ilk okuduğumuz zaman metni tam olarak ne yapamıyoruz? Yani imkansız olduğunu düşünmek, bir şeyi zor görmek diye. Tetehattaru kelimesi mesela pek biz ahtara yuhtiru'yu biliyoruz, hattara yuhattiru'yu biliyoruz ama tehattara yetehattaru kelimesi çok eğitimimizde geçmiyor. Hazırlanmak anlamında kullanabiliriz yani. Evet. Şimdi şu resmi aşağı doğru alalım. Şimdi ben göremiyorum. Evet. Nefet görüyoruz. Ukrayna niyeteha. Şimdi ne diyor? Nefa kelimesi ne, ne demek? Nefa yalanladı anlamında kullanıyoruz. Nefyetti yani. Evet. Reddetti. Ukrayna niyetini. Bu niyeti ne üzerineymiş? İlana, yani şu basında çıkan şu bilgideki niyetini ve arzusunu. Şimdi tabietü nisai, kadınların zorla seferberlik, yani savaşa sokulması, orduda yer alması, tabiye. Evet, seferberlik, kadınların seferberliği zorla orduda.
Ve takyidi seferihinne lil harici. Evet. Şimdi takyid kelimesi gayyede, yukayyidu, evet, takyid olarak onların belli şey kontrol altına alınması veya zorunlu olarak
Hello. How are you? Very well. You're welcome.
ha görev sefere mecbur tutulması lil hariç.
Can you help me? Thank you.
Hariçte sefer. Yine bu seferberlik göreviyle ilgili. Burada seferberlikle ilgili her iki kelimeyi de görebiliyoruz.
Excuse me. What time is it?
Buradaki seferi normal olarak. Evet. Birinci cümlemiz anlaşıldı mı şimdi? Evet. Metin gitti. Yani takyit onları zorunlu hale getirilmesi anlamında geliyor. Evet. Nefet, önce okuyalım tekrar. Nefet Ukrayna niyeteha yani diyelim i'lane tabi'e abe ya'be'u bir şeyi doldurmak anlamında var. Bir de seferberlik anlamında. Mesela bir yazıdaki boşlukları doldurma anlamında yine tabi'e kelimesini kullanıyoruz. Tabi'eti nisa, evet, kasriyen fil ceyşi ve takyidi seferihinne, evet, lil harici ve eti zalike bu geliyor. Ba'de ilani reis Rusi. Rus başkanın ilanından, bildirmesinden sonra geliyor. İntisaru Rusya fi mareketi Lugansk. Lugansk. Evet, intisaru, affedersiniz, intisaru Rusya, Rusya'nın başarısı, galip gelmesi. Ne de? Fi mareketi, savaşta yani. Lugansk savaşında elleti istemerret li eşhurin, yani aylarca süren. Evet, bu şekilde metin okuyacağız arkadaşlar. Devam edelim mi? Anlaşılmayan yere karşılıklı konuşacağız. Ses gelmiyor. Merve Hanım.
Hocam, hocam e, şöyle dersimiz, e, tanıtım dersim, dersimiz kırk beş dakika sürüyor.
Heh.
Bunun bir kısmını dersin nasıl işleneceğini anlatıyoruz.
Evet.
Arkadaşlar sormak istediğiniz bir ders daha icra edilecek. Şey, haftada iki saat, özür dilerim.
Evet.
Ve ders saatini yine mesaj olarak size ilettik.
Evet. Thought first var. Thought, thought first ne? Yaklaşım ne?
Ben duyamıyorum.
Keyfendi.
Şöyle hocam, e, yani e, soru sormak isteyenler varsa seslerini açıp da sorabilirler.
Ha.
Chat kısmından da sorabilirler diye izah etmeye çalıştı Tuğba hocam.
Evet.
Buyurun arkadaşlar, sorularınızı bekliyoruz. Eğer e, sorularınız yoksa ben e, hocanın bana gönderdiği diğer metni de paylaşabilirim. El Hurra sayfasından devam edebiliriz. Nasıl istersiniz?
Yani okuma tarzımız bu şekilde. Mesela Hurre'den bu sayfayı aldık. Bu metni baştan sona kadar okuyacağız. Arada size de okutturacağım. Buradaki bir takım kelimeler üzerinde ve bu kelimelerin yapısı üzerinde duracağız. Mesela savaşla ilgili bir takım kelimeler var. Şenne kelimesi gibi, tabiye kelimesi gibi. Bununla ilgili kelime ve bu kelimelerin cümle içerisinde kullanılış biçimi. Bilgisi olur. Yani her derste bir parça okuyacağız. Bu parçayı siz de seçebilirsiniz, ben de seçebilirim. WhatsApp grubuna iki gün önce veya bir gün önce o parçayı atarız. Ona göre okur, okuruz ve bir takım şeyleri de ne yaparız? Yerleştirmeye çalışacağız yani. Mesela ve ekkedet naibu vezir difail Ukrayni. Evet. Vurguladı anlamında kullanıyoruz basın dilinde. İsmi Hüna Malyer artık. Neyi? Bak mef'ul yeni geliyor. Ademe vücudi haceti. Li tabiyetil kasriyeti lin nisai. Kasariye kasriye.
Zor.
Keyfe?
Kasriye.
Kasriye. İndi üstaz, Suri, Sadiki, Hamimi. Evet.
El-Kasriye.
El kasriye fil kuvvatil müsellahati li Ukrayna. Evet, bu cümleye bakıyoruz. Ademe vücudi hace, yani ihtiyaç bulunmadığını. Neye? Li tabiyetil kasriye, kadınların zorla, aslında burada zor kelimesini kullanmamıza gerek yok. Yani askere alınmalarına diye tercüme edebiliriz ama kelime kasriye zorluk, tabiye seferberlik. Nerede? Silahlı kuvvetlerde, Ukrayna'da. Daha ne olarak bunu vurgu yapıyor? Nafiyeten. Demek ki bu bakan bizim kadın herhalde. Reddederek bu hal, hal olarak oluyor. Bazen irabada şey olarak giriyoruz. Vücude hutatin. Yani bir takım projelerin, planların varlığını da reddediyor. Li takyidi seferi nisa ilel hariç. Kadınların hariçte sefer altına alınmasını, seferberlik altına alınmasını. Demek ki seferberlik aynı zamanda Arapçada da bu manada ne yapılıyor? Kullanılıyor. Evet, buraya kadar mesela bu cümleyi okumak isteyen var mı içinizde?
Evet. Devam edelim mi?
Hocam okuyabilir miyim?
Ha, buyur.
Aynı cümleyi mi devam mı edeceğim?
Aynı cümleyi oku istersen. Ondan sonra bir sonraki cümleyi oku, beraber tercüme edelim.
Ve ekkedet naibu vezir ittifa'il Ukrayni huna maliyar adama vücudi
Evet. İsmini yanlış okuyabiliriz. Önemli değil. Arapçada bu isim okuma hususunda her zaman şey, hata yapabiliyoruz. Evet.
adama vücudi hacetin
Tabiye.
للتعبئة للتعبئة القسرية للنساء في القوات المسلحة لأوكرانيا نافية وجود نافية نافية
Tabiye. İki türlü de okuyabiliriz bunu.
نافية نافية وجود خطط
Ha, izafe şeklinde de okuyabiliriz. Nafiyeten vücude şeklinde de okuyabiliriz.
نافية وجود خطط لتقييد سفر النساء إلى الخارج.
Evet. Mesela bu hutta kelimesi, huttatun ve hutat kelimesini mutlaka herkesin bilmesi gerekiyor. Plan yapmak, proje anlamında kullanılıyor. Plan ve proje, hutta. Mesela indi hutta dediğimiz zaman benim bir projem var yani. Mesela biri bana dedi ki ente huttatun li. Sen benim projemsin dedi veya evet, künet ent. Sen benim projemsin diye. Bu kadar yeter mi bugün? Eğer şey, yani bir misafirim de geldi ama tabii diğer derslerimize başladığımızda daha disiplinli gideceğiz yani.
Çevirecek miyim? Sadece okudum değil mi hocam?
Okudun, güzel okudun.
Tamam.
İstersen bir de çevir yani.
Ha, çevirim iyi değil de deneyim hocam. Ukrayna
Deneyeceğiz ya, bu iş yapa yapa yani.
Sav- Ukrayna Savunma Bakanı Ukrayna Savunma Bakan Yardımcısı Hunya
Ha, naip yardımcı, evet çok güzel. Naip dediğimiz zaman yardımcı, evet.
Huna Maylar nokta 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 vurguladı.
Hı. Ha, ademe vücudi hace. Ademe vücudi hace ne demek? İhtiyacın olmadığı.
Ha, ihtiyacın olmadığını
Ha, adem yokluk demek biliyorsun. Mesela insanı beni ademe mahkum ediyorsun diye ediyorsun diye bir kelimemiz var, cümlemiz var dilimizde. Adem yokluk. Mesela i'dam kelimesi de aynı kökten geliyor. Evet.
a, kadınların e, fil kuvvetil müsellah li Ukrayna Ukrayna Silahlı Kuvvetlerine yani ya, ya da şöyle çevirebiliriz. Ukrayna ordusuna kadınların e, kadınların katılmasının zorunlu olmadığını
Ha, genel anlamı bu ama tabiyeyi bilelim her zaman. Kasriyeyi bilelim. Evet.
Nefiyeten e,
Nafiyet demi ne anlamda kullanılıyormuş? Rafada anlam.
reddetti.
Yani reddetmek anlamı. Rafada, datla. Evet.
Nefiyeten reddederek
Red, bizdeki redde kelimesi cevap vermek anlamındadır Arapçada. Mesela birisi size telefon etti. Limaza la teruttu aleyhi. Bana niye cevap vermiyorsun? Bizdeki red farklı, Arapçadaki farklı. Evet.
nefiyeten reddetti vücudi hutatin planın varlığını
Reddederek.
planın varlığını reddederek takyidi seferin nisa ilel haric kadınların
İşte yani kadınların seferberlik altına, sefer altına alınmasını, seferberlik altına alınmasını reddederek.
evet,
Alınma projelerinin varlığını reddederek.
Ukrayna Savunma Bakanı Yardımcısı Unya Malyar kadınların seferberlik altına alınması planını reddederek e, Ukrayna ordusuna kadınların e, zorla katılmasını
Heh. Hı. Hı. İhtiyacı olmadığını.
kadınların katılmasına gerek gerek olmadığını vurguladı.
Heh. Evet. Evet arkadaşlar, derslerim böyle gidecek. Merve